Toros Üniversitesi ve Toros Devlet Hastanesi İşbirliği ile yayın hayatına devam eden Toroslardan Gelen Sağlık programımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün beşinci programımızda karşınızdayız. Ee, yine çok önemli bir konu ve konukla sizlerle birlikte olacağız yayın saatimiz boyunca. Ee, Toros Devlet Hastanesi'nin çok sevilen psikiyatri uzmanı sevgili Engin Ayyıldız bizlerle birlikte olacak. Covid sürecinde ruh sağlığımız ve sık görülen ruh sağlığı sorunlarından depresyon ve baş etme yöntemlerini konuşacağız. Hoş geldiniz Engin Bey.
Hoş bulduk Ruhsar Hanım.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız, yayınımıza konuk oldunuz. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ee, Ben de öncelikle size teşekkür etmek isterim. Böyle bir programla e, diğer insanlara ulaşma şansımız oldu ve onlara belli konularda destek olacağımız için ben de çok mutlu oldum. E, Toros Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. iki bin on bir yılından beri. on yıldır psikiyatri uzman doktor olarak çalışmaktayım.
Hı hı. Çok güzel. Ee, Engin Bey, Covid sürecinde ruh sağlığımız etkilendi mi? Bir buçuk yıllık bir pandemi dönemini geçiriyor dünya ve Türkiye.
Hı hı.
Ee, sosyal olarak, ekonomik olarak, siyasal açıdan tüm yaşam biçimimizi değiştirdi Covid süreci.
Hı.
Eve kapandık. Bu özellikle gençlerimiz ve yaşlarımız için oldukça olumsuz bir süreçti. Peki bu olumsuz süreç ruh sağlığımızı etkiledi mi?
Pandemi süreci hayatımızda bildiğimiz her alana ne yazık ki etki etti. Ruh sağlığı da etki ettiği alanlardan biri ve e, süreçte ne yazık ki ruhsal hastalıklar hep artarak gitti. Bildiğimiz her şey bu süreçte değişti. Yaptığımız yaşam tarzımız, bütün uğraşlarımız, bize iyi geldiğini düşündüğümüz şeyler ama süreçte ruh sağlığının etkilendiği ve ruhsal hastalıkların da değişime uğradığına şahit olduk.
Peki poliklinikte karşınıza gelen hasta profilinde ya da hastalıklarda bir çeşitlenme, farklılık, önceki duruma göre bir değişiklik yaşandı mı?
Hı hı.
Gözlemleriniz nelerdir?
Aslında sıklık olarak belki de en sık gördüğümüz hastalıklar arttı ama bazı hastalıkları, bazı ruhsal hastalıkların sıklığını etkiledi. Mesela en çok ön plana çıkan E, mesela bu dönem dizilerde filan da daha popüler gözlemleyebiliyoruz. Obsesif kompulsif bozukluk, temizlikle ilgili takıntılar, bununla ilgili uğraşlar. Ama bundan ayrı yine en sık gördüğümüz ruhsal hastalık olan majör depresif bozukluk en sık olarak karşımıza çıktı. Her geçen gün artmakta. Herkesin belli kayıpları oldu, yakın kaybı, iş kaybı, düzenlerinde değişiklikler, yasla ilgili bozukluklarda artış gördük ve anksiyete bozukluklarında da artış gözlemledik.
E, majör depresif bozukluklar sanırım en sık gördüğünüz klinikte. Ona geçmeden önce e, hastalarda biliyoruz ki psikoloji bedensel e, sağlığı da olumsuz etkiliyor. Yani modunuz düşükse, olumsuzsa vücudunuzda bazı olumsuz belirtiler de ortaya çıkıyor. Biz buna psikosomatik belirtiler diyoruz. En çok da fibromiyalji gibi rahatsızlıklarla karşımıza geliyor. Peki bunlarda artış gördünüz mü? Mutlaka size de başvuruyorlardır. Birçok farklı bölüme başvurdukları gibi en çok fizik tedavi, beyin cerrahisi, nöroloji, bu, bu rahatsızlığı yaşayan hastalarımız ne yazık ki o kadar çok uzmanlıkla karşı karşıya geliyor ki birçok bölümü dolaşıyorlar. Eminim size de geliyordur. Ee, görme oranınız nasıl? Artış gördünüz mü sıklığında?
Tabii. Şimdi somatizasyon aslında ruhun kendince bir çözüm bulma yöntemi ama uygun olmayan bir çözüm bulma yöntemi.
Evet.
Hepimiz sıkıntılarımızı, sorunlarımızı daha farklı şekillerde yaşıyoruz. Somatiz-, somatizasyon bozukluğu yaşayan hastalar hayatlarındaki ruhsal sıkıntıları ve diğer belli şeyleri bedenlerinde daha belirtilerle hissediyorlar. Bu ağrı olabiliyor, ciltle ilgili lezyonlar olabiliyor, mideyle ilgili belirtiler olabiliyor, e, tuvalet düzeninde değişiklikler olabiliyor, fibromiyalji gibi yani psikosomatik diyebileceğimiz rahatsızlıklar bu süreçte arttı mı? Arttı ne yazık ki.
Evet, evet. Ee, bağırsaklarla ilgili değil mi? Irritable kolon sendromu özellikle e, baş belası bir rahatsızlık aynı zamanda ama e, kökenine baktığınızda bunun en önemli e, etkenleri içerisinde stres faktörünü görüyoruz, değil mi?
Tabii ki.
Peki majör depresif bozukluk nedir? Biraz tanımını açarsanız seviniriz.
Majör depresif bozukluk dünyadaki en sık görülen hastalıklardan biri.
Evet.
Bir hastalığın aslında önemi neyle orantılıdır? Hayata ve işlevselliğe etkisiyle ilgili. Biz majör depresif bozukluğa baktığımızda birçok daha kötü ve korkunç olduğunu düşündüğümüz hastalığa göre çok belirgin bir iş gücü kaybı görüyoruz. Bunda da ne rol oynuyor? Hastalığın sıklığı rol oynuyor. Farklı çalışmalarda bütün insanlarda yüzde yirmiye varan oranlarda majör depresif bozukluğu görebiliyoruz. Kadınlarda sıklığı daha fazla görülmekte.
Ama majör depresif bozukluk bu kadar sık görülen bir rahatsızlık olup belli insanlarda da şiddet olarak belli yoğunlukta gidip iş gücü kaybına neden olunca bildiğimiz bütün hastalıklar arasında da e, yani en yoğun, en çok hayatı etkileyen hastalıklardan biri olarak görünüyor.
Evet. Peki size her mutsuzum diye, diyerek gelen insan majör depresif bozukluk geçiriyor mudur? Ve e, her majör depresif bozukluğa ilaç başlıyor musunuz?
Çok güzel bir soru. Bu hep tartışılıyor. Dikkat ederseniz hep sağlık programlarında da antidepresan kullanımı ile ilgili belli soru işaretleri, doğru mu, uygun mu, uygun değil mi gibi tartışmalar var. Aslında e, burada yanlış anlaşılan bir şey. Mesela psikiyatrinin hep hedeflediği şey mutluluk olduğu düşünülür. Aslında tam böyle değil. Hedef o anda doğru ve uygun duygulanıma sahip olmak. Yeri geldi mi hepimizin üzüleceği, mutsuz olacağı, belki kaygı duyacağı anlar da var. Ama bir şey olması gerekenden daha fazla ise, hayatımıza ve yaptıklarımıza olumsuz etki ediyorsa o zaman biz ona bozukluk adını veriyoruz.
Evet.
Burada da işlevselliğe bakıyoruz. Yeri geldi bir kişi karşımıza çıktı. Bir haftadır ben keyifsizim, mutsuzum. Bu depresif bozukluk olduğu anlamına gelmiyor. Ama belli kriterlerimiz var. Bunları karşıladığında biz majör depresif bozukluk tanısı koyuyoruz ve o rahatsızlığın kişinin hayatındaki işlevselliğindeki etkisine bakıyoruz. Ama her mutsuzum diyen aslında depresif bozukluğu yaşıyor anlamına gelmiyor.
Evet, ba- e, bazen hastalar e, kolumu kaldıracak mecalim yok. Hayattan keyif almıyorum. İşte hadi gel bir kahve içelim, işte bir sinemaya gidelim, değil mi? Bir parkta yürüyüş yapalım e, gibi günlük aktiviteleri kapsayan basit tekliflerinizi bile geri çeviriyorlar. E, bu tarz hastalara siz ne öneriyorsunuz? Hayat şeklini değiştirmesi konusunda tavsiyeleriniz oluyor mu?
Tabii ki. Yani sonuçta olduğu noktada o duygulanım ve duygu durumundan toplamda memnun olmayan ve hayatını etkileyen biri varsa, yaşam tarzına edebileceği müdahaleler ve değiştirebileceği belli şeyler, adı depresyon olsun, şiddetli depresyon bile olsun, olumlu etki yapabilir mi? Yapabilir.
Evet. Ee, peki biraz önce bir cümle söylediniz. Ee, hayatını etkileyen olumsuz etken, diyelim ki işini kaybetmiş, eşinden boşanmış ya da işte e, çok büyük daha bir kayıp yaşamış, Allah korusun evladını kaybetmiş. Şimdi ortada böyle e, çözülmesi gereken büyük bir sorun varken hasta karşınıza geldi, siz ona işte e, terapi de uyguluyorsunuz, ilaç tedavisi de başladınız.
Hı hı.
O büyük sorun orada dururken, o çözümlenmezken yaptığınız tedaviler ne kadar başarıya ulaşıyor?
Burada ben hep şunu vurgularım. Gerçekten büyük sorunu olan ve onun etkilerini hisseden bir hastam veya danışanım varsa, Burada sizdeki hedefimiz belki mutlu olman değil derim.
Evet.
Ama bu yaşanan soruna ve olan şeye rağmen biz sizi ne kadar daha iyi ve huzurlu hissettirebilirseniz kârdır diye vurgu yaparım. Bir örnek vereyim. Bir yakınımızı kaybettik.
Evet.
Bu kişi gelse bana dese ki hocam ben şu an mutsuz olmamak istiyorum. Benim ona diyeceğim vurgu şu olur. Şu an senin mutsuz olmanın, üzülmenin gerektiği vakit diye vurgu yaparım. Yani belli sorunlar varken zaten o kişi de belki hedef olarak mutlu olmasını koymuyoruz. Ama o soruna rağmen bir taraftan o sorunu çözmek için de eğer şartlarımız el veriyorsa psikoterapi yapıp ona rağmen olabildiği kadar iyi, daha huzurlu ve bir şeyleri sürdürebilir durumda olmasını hedefliyoruz.
Evet. Peki, e, majör depresif bozuklukla baş etmek için hangi davranış yöntemleri öneriyorsunuz?
Şimdi majör depresif bozukluğun kriterlerine baktığımızda hastaların bize de zaten geri dönüşte ya da belirtilerde vurgusuna baktığımızda en sık gördüğümüz şeyler neler? Halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, anhedoni adını verdiğimiz bir şeylerden zevk almaması, isteksizliği. Bunların hastalarımıza getirdiği şey de her şeyden uzaklaşmaları. Daha önceden mutlu olduklarında yaptıkları, onlara iyi gelen her şeyi zamanla bırakmaya, yapmamaya başlıyorlar. Çünkü iyi hissetmiyorlar, zevk almıyorlar. İlk önerdiğim şey ne oluyor? Önceden mutlu olduğunuzda yaptığınız ne varsa lütfen geri dönün ve yapmaya çalışın. Onlar da genellikle şu vurguyu yapıyor. Ama hocam artık biz zevk almıyoruz, mutlu olmuyoruz. Ee, bu noktada da şunu vurguluyorum. Bir şeyi yapmanıza zevk almamanız engel değildir. Siz yine yapmaya devam edin ki depresyonun kısır döngüsü daha da beslenmesin, artmasın. Çünkü depresyonda bir şeyler yapmadıkça, bir şeylerle ilgilenmedikçe, hayatı sürdürmedikçe depresyonun karanlığı ve yoğunluğu ne yazık ki daha da artıyor.
Evet. Eee, ben çevremde tanık olduğum insanlar, işte depresyonla baş etmeye çalışan insanlar ya da anksiyete bozukluğu, panik bozukluğu olan insanlar, şöyle bir şey gördüm. Eee, sizlere başvuruyorlar, işte psikoterapi bir yandan devam ederken ilaç tedavisine de başlıyorsunuz. Hasta ilacı kendi kafasına göre bırakıyor. Doz arttırıyor ya da doz azaltıyor. Eee, psikiyatrik hastalarda özellikle ilaç konusunda tavsiyeleriniz nelerdir? Yani en az e, bizim hocalarımız bu ilaçlar en az altı ay süreyle kullanılmalı, asla bırakılmamalı. Çünkü geri dönüşler olur ve bu geri dönüşleri tedavi etmek için e, bazen tek ilaç yetmeyebilir, kombinasyonlar gerekebilir ya da doz artırımına gitmek gerekebilir derlerdi. Hala aynı e, görüş geçerli mi? E, ilaç tedavisi konusunda öneriniz nelerdir hastalara?
Şimdi ruhsal hastalıklarda hastaların da kabulde zorlandığı bir şey bunun bir hastalık olması. Eğer gerçekten doğru tanıyı koymuş ve uygun ilacı başlamış isek, kitabi bilgide yazan diyelim ki bir depresif dönem. Tanımız doğru, ilacımızı başladık.
İyi gelen dozda en az bir yıl süreyle kullanması, biz bunu biraz esnettiğimizde altı ay süreyle en az kullanmasını istiyoruz. Ama gözle görünmeyen bir hastalıkta kişinin kabulü, çevrenin yönlendirmesi de çok belirgin ve etkin olabiliyor. Bu da ilaçla ilgili danışmadan bırakmalarına, birden kesmelerine, başkalarının sözüyle bir ilaca başlamalarına, kendilerine göre doz artmalarına etkin oluyor. En çok yapabileceğim, yani en vurgulu önerilerimden biri ne olur? E, lütfen bu konuda uzman bir hekime e, başvurun ve o konuda ilacı size verdi diye hep devam edeceğini düşünmeyin. Çünkü zaten bırakmanız uygunsa beraber bırakma kararı da alabilirsiniz. Ama beraber bırakın ki birden kesmenin belli yan etkileri olabilir. Bunları yaşamayın. Ya da kestiğinizde başka atmanız gereken bir adım varsa bunu atma şansınız olsun diye.
Evet, e, Covid süreci toplumlarda bir yas süreci gibi yaşandı. Siz de fark etmişsinizdir bunu. E, toplumun önemli bir kısmında depresyona eğilim görüldü. Tek başına Covid bu sürece etkin olmuş olabilir mi? Ya da insan psikolojisi aslında böyle e, zorluklara dayanıksız, çok çabuk kırılabilen yapıda mı? Zihin yapımız nasıl çalışıyor? Neden bunu bir yas süreci gibi yaşadık da iyi olanı görmekte zorlandık?
Burada genelde hayatımızdaki değişikliklere ilk başta uyumda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Baktığımızda Mart ayında ülkemizde, Mart iki bin on dokuz koronanın başlangıç tarihi, ülkemize girdiği tarih. Bir anda bildiğimiz her şey değişti mi? Değişti. Bu kadar belirgin hayatta çok şey değiştiren bir şeyde bir uyum bozukluğu bekler miydik? Beklerdik.
Evet.
Tabii ki burada hayatla ilgili doğru bildiğimiz, iyi geldiğini düşündüğümüz, yaptığımız uğraşlar. Mesela hastalarıma önceden size iyi gelen ne vardı dediğimde, hocam şu vardı ama korona süreciyle artık onu yapamaz hale geldik dedi. Çok şey de oldu. Dışarı çıkmak, belli faaliyetlerde zaman geçirmek, spor yapmak, belli hobilere ayırabileceğimiz vakit, bunların hepsi değişti. Evet, burada belki görebileceğimiz bu salgına rağmen anlamlı şeyler var mıydı? Vardı. Ne tür şeyler? Bu hastalık bazılarımızı etkiledi ve e, şükürler olsun hastalığı geçirip hayatları devam eden ve ne yazık ki kaybettiğimiz hastalar, belli sekeller yaşayan hastalar, yakınlarını kaybeden hastalar.
Ne yazık ki. Allah rahmet eylesin.
Baktığımızda şu süreçte her şeye rağmen sağlıklı olmak o kadar değerli ve anlamlı ki biraz aslında bunu tekrar gördük ve kıymetini anladık. Ama bazen de bunu görmeyip elimizden giden bu süreçte kaybettik diye düşündüğümüz şeylere odaklandığımızda oldu mu? Oldu tabii ki.
Tam da burada e, polyanacılık oynamak hayatta rolü nedir? Ne kadar anlamlıdır? Oynamalı mıyız? Çocukluğumuza dönmeli miyiz?
Şimdi farklı terapiler bu konuda farklı şeyler savunuyor. Benim daha yakın olduğum terapiler bunda anın duygusunu yaşayı savunuyor. Mesela ben en yakın kabul ve kararlılık adı verilen bir terapiye yakınım. Bu terapide anda kalmak, o anın duygularımı hissetmek, yeri geldi mi üzülmek, yeri geldi mi mutlu olmak çok vurgulu. Zaten belki hepimiz için dileyeceğim bir şey, bir şeyler bizi hak ettiği kadar mutlu ve mutsuz ederse hiçbir sorunumuz kalmayacak. Bizim yaşadığımız sıkıntı bir şeyler bizi hak ettiğinden daha çok mutsuz edebiliyor ve daha fazla mutlu da edebiliyor. Bu da bizde dalgalanmalara neden oluyor. Neyle uygun şekilde mutlu veya mutsuz olacağımızı kestiremiyoruz. Yani polyanacılık en ideal ve doğru şey midir? Bence değil. Ama biz anın hak ettiği duygulanımı, o anın hakkı mutluluk veya mutsuzluksa yaşamayı başarırsak en doğru ve uygun şeyi başarmış oluruz diye düşünüyorum.
Baktığınız yerden görürsünüz. Eğer hakikaten bardağın dolu tarafından bakarsanız dolu, boş tarafından bakarsanız negatif bakarsınız hayata. Bu böyledir. Ee, eminim mutsuz olabileceğimiz konular varsa hayatımızda mutlu olacağımız e, noktalar ondan çok çok daha fazladır, değil mi? Sevdiklerimizin olması, bir mesleğimizin olması, dostlarımızın olması, hobilerimizin, yeteneklerimizin olması. Önemli olan o artıları geliştirebilmek. Değil mi? Mutluluğu arttırmak için biraz çaba sarf etmek. Durup dururken ya mutluluk gelsin ben mutlu olayım, böyle bir şey yok. Mutlu olmak için de çaba gerektiriyor, değil mi mutluluk?
Tabii.
Evet.
Mutluluk hep emek ister, bedel ister.
Evet.
Hep hastalarıma şunu vurgularım. Durduğunuz yerde size mutluluk gelir mi? Gelmez. Genelde ne yazık ki insanın kendi haline bıraktığında yaklaştığı şey mutsuzluk olur. Ama emekleri ve çabaları karşılıksız da kalmaz. Ama bir kişi mutlu olmayı ve mutluluğu yaşamayı istiyorsa bir çabası, belli şeylerle uğraşması gerekir mi? Sıklıkla gerekir.
Evet. Tam da çabaya gelmişken noktasına, e, egzersiz efendim, majör depresif bozuklukta egzersizin yeri nasıldır, rolü nedir?
Bu süreç mesela bunun da önemini gördüğümüz şeylerden biri oldu. Açıkçası birçok kişi gittiği sporla ilgili uğraşları bırakmak durumunda kaldı. Toplu spor alanları, toplu yapılan sporlar, bunların hepsi bu süreçte yasaklıydı. Yapılan birçok çalışmada egzersiz yapan ve yapmayan gruplar karşılaştırıldığında ruhsal hastalıkların görülme sıklığı, depresif bozukluğun görülme sıklığı belli bir süre egzersiz zaman ayıranlara göre yapmayanlarda daha sık ve daha yoğun şekilde görülmekte. Hatta e, Amerika'da tedavi olarak da bu vurgulanıyor. Belli aralıklarla düzenli egzersiz depresyonun tedavisinde de kullanılan bir şey. Mesela bir hastam bana geldiğinde ilaç tedavisinden ayrı ben ne yapabilirim dediğimde yürüyüş çok basit bir egzersizdir ama çok kolay ve ona çok fayda edebilecek bir yöntem diye önerebileceğim bir şey. Düzenli egzersiz ruhsal hastalık ortaya çıktıysa seyrini de değiştirmekte, yapanlarda da ruhsal hastalıkları daha az sıklıkta görmekteyiz.
Hele de güzel Mersin'imiz o kadar uygun ki, değil mi?
Hı hı.
Kendinizi deniz kenarına atın. Hele de Covid sürecinde en uygun yer ya da yaylalara çıkın, ormanlarda yürüyüş yapın. Bir başınıza ya da sevdiğinizde açık alanda. Ee, sevgili Engin Ayyıldız, programımızın sonuna geldik. Ee, hastanemiz Covid sürecinde, özellikle pandemi döneminde çok büyük sıkıntılarla boğuştu. Ee, sizler de çok önemli bir hasta grubuna hizmet verdiniz. Ee, emeğiniz çok büyük. Ee, biz size çok çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz noktalar varsa onu da alalım ve programı birlikte kapatalım.
Ben de teşekkür ederim bu program için size.
Evet.
Ee, herkese vurgulayacağım şey süreç hepimizi çok yordu ve etkiledi. Ne yazık ki birçok ruhsal belirtide artış oldu. Bu süreçte Toros Devlet Hastanesi olarak psikiyatri doktorlarımız, psikologlarımızla her zaman yanınızdayız. Psikolojik herhangi bir belirti ve yakınmanız için her zaman başvuru yapabilirsiniz. Bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için. Sağ olun, var olun.
Ben de teşekkür ederim.
Gelecek hafta son programımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın.